Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Beren. Bugün sizlerle Subway Surf oynuyoruz. Yani fark bilmeyenler için diyorum, tabii ki de bu oyun, ben bu oyunu çözdüm. Daha tabii kimse bilmiyordur. Ne bir şey dedim. Ben bu gerçek adımı, gerçek yaşımı vermeyeyim şöyle. Ben bu oyunu çocukluğumdan beri seve seve oynuyorum. Yani bayağı 5 ya 6 yaşımdan beri ciddi ciddi severek oynuyorum. Ama oyun tabii ki bayağı bir değişiklikler yapmışlar. Bilmiyorum şimdi bayağı bayağı geçti yani. Olay bir burada. Ama hoplayamadım ha. Şu anda oyunu öğretiyor bize. Yeni hareketleri şu şekilde. Yani oyunu bilme... Ay ben sesi kısayım direkt. Oyunu bilmeyen yoktur zaten. Şu şekilde çarpınca bir şey olmuyor. Para da toplamamız gerekiyor ama ya. Dur para da toplayalım. Ciddiyim, para da toplayalım. Niye ciddi olmayayım ki? Şunları alayım. Şu şekilde yani güzel bir oyun. Ben bunu çocukluğumdan beri seviyorum. Ha, ufak tefek değişiklikler yapmışlardan kastım şu arkadaşlar. Yani başlangıcı değiştirmişler. Bayağı değiştirmişler. 2015-2016 yıllarında böyle değildi yani. Çocukluğumdan beri gerçekten seve seve oynuyorum. Çok güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Bence çok güzel bir oyun. Ay ben onu niye almadım? Daha yeni fark ettim. Yoksa alırdım. Oyun güzel bir oyun yani. Ama bu oyun hiç yani duraksamamanız gerek. Yani durmadan yapıyorsunuz, tamam mı? Aa öldüm. <laughs> Rekor değil tabii ki de bu. Bu tabii rekor değil. Ya ama şimdi bu oyunda eski zamanlarımda çok baya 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 çok oynayınca tamam. Oynayınca insana oha değişti ya, değiştirmişler şu şeyi. Peki alayım.
Ha, boşver. Bununla uğraşamam şimdi. Ciddiyim. Değiştirmişler. Ben küçükken bununla şey yapardım. Bunlar bir okul gezisine gidiyorlar, tamam mı? Ona göre kıyafeti giydirdim. Mesela bu zombi kız hiç dışlamazdım yani. En çok bunu severdim. En çok sevdiğim karakter şimdi o. Neyse, ben bu videoyu burada kapatacağım. Nedenini soracak olursanız büyük ihtimal. Şu yani artık cılkı çıktı. Ciddiyim, cılkı çıktı. Ben bunu çok oynadım ve artık oynamak istemiyorum. Sıkılıyorum. Böyle bir videonun da sonuna geldik. Abone olup beğenmeyi, like unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye bye.